Sağ ol, teşekkür ederiz. Eksik olmayın, sağ olun, estağfurullah.
Sağ olasın ha.
Allah razı olsun.
Sağ olun, teşekkür ederiz. Estağfurullah. Sağ olun.
Allah kabul etsin ha.
Allah razı olsun. Sağ olun, teşekkür ederiz.
Allah kabul etsin.
Duanızı eksik etmeyin, sağ olun.
Allah kabul etsin ha.
Sağ olun, sağ olun. Sağ olun.
Ne yapıyorsun Züleyha? Niye pencereden dışarı bakıyorsun?
Anne bu işi hiç iyiye gitmeyecek. Farkındasınız değil mi? Bugün Gülten vuruldu, yarın kim bilir kim vurulacak.
Tamam. Başka zaman konuşuruz.
Anne bir şey yapmamız lazım. Gidelim buradan, taşınalım.
Nereye gideceğiz?
Bilmiyorum, bir yere gidelim. Neresi olursa olsun. Ama burada kalamayız artık. Siz Demir'i ikna edersiniz lütfen.
Kızım biz Adana'dan başka bir yerde yaşayamayız. Hem Demir bunu asla kabul etmez.
Ne olacak peki? Ya Yılmaz kabul etmezse satmayı? Ne yapacağız? Sürekli yüreğimiz ağzımızda mı dolaşacağız anne? Bu iş kan dökülmeden bitmeyecek. Biri mezara, biri hapise girecek. Görmüyor musunuz? Bu duruma bir dur demek icap ediyor. Bunu siz de biliyorsunuz anne. Demir sizin oğlunuz. Bir çözüm bulun. Yoksa çok geç olacak. Züleyha dedi dersiniz.
Evlat hayırdır? Şimdi mi çıkıyorsun yola?
Evet baba.
E geceye kalacaksın. Sabah gitseydin gündüz gözüyle.
Yok baba yok. Vakit kaybettim zaten. Müjgan'ı çok ihmal ettim. Hemen gideyim ben.
He, aman hekim hanımı ihmal etme. Ne desem dinlemeyeceksin, tamam. O zaman gidince bana haber et. Bir de dikkatli git, yollar kaygan.
Tamam tamam ararım merak etme. Ne getireyim sana Ankara'dan?
Hayırlı haberler getir, ne diyeyim. Hadi bakalım. Su gibi git, su gibi gel. Nazire! Bak su da dökemedik çocuğa yahu.
O yar gelir yazıda yaban, gül olur yar yar gül olur yar yar gül olur. Yüzün görsem tutulur dilim.